Arkadaşlar merhaba. Bu videoda SAGA G I S yazılımını tanıtacağım. İlk önce yazılımı indirmek için tarayıcımızı açalım. Arama kısmına SAGA G I S yazıp Enter'a tıklıyoruz. Karşımıza iki tane site çıkıyor. Bir tanesi bu orijinal sitesi, resmi sitesi. Alttaki ise e, bu sitedeki en son sürüm. Biz buna girelim ki e, yazılımın en son sürümünü indirebilelim. SAGA G I S yazılımı arkadaşlar, e, otomatik jeobilimsel analizler sisteminin bir kısaltmasıdır. E, SAGA yazılımını diğer C B S yazılımlarından e, ayıran özelliği ise e, mekansal algoritmaları programda oldukça kolay ve etkili bir şekilde uygulanmasıdır. E, SAGA yazılımı iki bin bir yılında işte geliştirmeye başlanılıyor ve bunu da Hamburg Üniversitesi'nde Olaf Konrad, e, Olaf Konrad, Konrad ve e, Böhner öncülüğünde başlıyor bu. Daha sonra on dokuz yıldır bu geliştirilmeye devam ediyor ve sürekli güncellenen bir coğrafi bilgi sistemi yazılımı. Görüyorsunuz en son bir gün önce güncellenmiş. Ve SAGA yazılımının avantajlarından biri de ücretsiz açık kaynak olma, açık kaynak kodlu olmasıdır. Bu sebeple diğer ArcGIS gibi, e, Global Mapper gibi, ENVI uzaktan algılama yazılımları gibi herhangi bir ücret verilmiyor. Doğrudan ücretsiz olarak bunlardan yararlanabiliyor ve üzerinde beş yüzden fazla coğrafi analiz yapabileceğimiz algoritmalar mevcuttur arkadaşlar. Buraya indire tıkladıktan sonra yazılımın en son sürümü beş saniye sonra indirilmeye başlanacak. Bir zip dosyası haline gelecek ve bunu ben önceden tabi bilgisayara indirdim. Zip dosyası haline inen dosyayı biz açıyoruz ve karşımıza en son sürüm olan yedi nokta altı nokta iki sürümü çıkıyor. Ve boyutu da görüyorsunuz arkadaşlar, iki yüz on üç megabayt, oldukça da küçük bir boyuta sahip. Program açmak için altta SAGA G U I uygula-, e, tür dosyası, yani dosya türü uygulama olan dosyaya çift tıklayıp yazılımı çalıştırıyoruz. Bir, e, yazılımın açılması program, e, bilgisayarın işlemcisine göre değişebilir. Benim bilgisayar eski olduğu için biraz zaman alıyor açılması.
Evet. E, projeyi seçin diye biz boş bir proje açacağız. Buraya close diyelim, kapatalım. Arkadaşlar önce bütün bir programı tanımaya çalışalım. Şimdi görüyoruz, ilk olarak Open Klasör diye bir klasör var burada. Bu SAGA uzantılı dosyaları veyahut da projeleri doğrudan yazılıma çağırmaya yarayan bir klasör. Bunun dışında ayrıyeten Esri Shapefile dosyalarını da programa çağırabiliyoruz. Hemen yanında ise yönetim penceresi e, var. Bunu açtığımız zaman görüyorsunuz Manager diye bir pencere açılıyor. Burada üç tane kit var. Birincisi Toolkit'i. Toolkit'inde SAGA yazılımında bulunan coğrafi algoritmaların başlıkları listelenir. Bunlar kategori halinde. Biz yapacağımız analize göre kategoriye girip işte morfometri analizi yapacaksak buradan algoritmayı seçip morfometri analizleri yapabiliyoruz. Mesela burada hipsometri analizlerini program yapabiliyormuş. Data kitine geldiğimiz zaman iki tane alt tarafta da yeni bir kit açılıyor. Data kısmında ağaç, yani dizin olarak programa çağırdığımız verileri biz burada görebiliriz. Aşağıya doğru sıralanmış bir şekilde. Burada ise verilerin küçük bir ön izlemesi sağlanıyor görüntüler halinde. Maps kısmına geldiğimiz zaman yine aynı şekilde datada olduğu gibi SAGA üzerinde açmış olduğumuz haritalar dizin halinde ve küçük görseller halinde burada ön izlenebiliyor. Bu Manager penceresi, yönetim penceresinin boyutlarını istediğimiz gibi değiştirebilir. Üst tarafa atabilir veyahut da tekrar buradan bunu alalım. Kenara çekebilir. Yine tekrar eski haline tuttuğumuz zaman eski haline getirebiliriz arkadaşlar. Şu an özür diliyorum. Hah, tamam. Boyutunu küçültelim. Hemen yan tarafta ise obje yönetim penceresi var. Bunu da açalım. Arkadaşlar obje yönetim penceresi ee, program üzerine çağırdığımız coğrafi verilerin özellikler ve açıklama kısımlarına buradan ulaşabiliyoruz. Eğer biz Esri Shapefile gibi e, grafik verisi çağırdığımız zaman yine e, program e, verinin öz nitelik tablosunu burada görüntüleyebilir ve ihtiyaç, ihtiyacımıza göre değişiklikler yapabiliriz.
Burada data kaynağı penceresini açtığımız zaman arkadaşlar, klasik Windows dosya gezginindeki gibi burada bilgisayarımızdaki e, disklere ulaşabilir ve buradan istediğimiz verilere ulaşabiliriz. Yine aynı şekilde web tabanlı e, PostgreSQL gibi veri kaynaklarına da ulaşabiliyoruz. Yan tarafta Messenger penceresinde ise program üzerinde yaptığımız işlemlerin dizin halinde sıralandığı, hata dosyalarının verildiği bir mesaj bölümü var. Yan tarafta çark şekline benzeyen işaret ise program üzerindeki coğrafi analiz yapmaya yarayan algoritmaların başlıklarını aramaya yarıyor. Yani arkadaşlar dediğimiz gibi burada beş yüzden fazla algoritma mevcut. Bunları biz buradan e, Tools menüsünden açmaya kalktığımız zaman oldukça zaman kaybedebiliriz. Örneğin biz bir eğim analizi yapmak istiyorsak arama kısmına slope yazıp isim olarak doğrudan arayabiliriz. Veyahut da algoritmaların açıklama kısmında yine kelime arayabiliriz. Veyahut da eşleşen sözcüklere göre de bir arama yapabiliriz. Biz neyime göre, isme göre bir arama yapalım ve Tools kütüphanesindeki algoritma başlıklarında slope geçen e, algoritmalar karşımıza çıkıyor. Ve son olarak burada yardım, help, bu internet sitesine bağlanmaya yarayan bir her programda olan bir pencere diyelim. Şimdi işimize gerekli olanları aç, aktif bırakalım. Ben daha çok sadece Manager penceresinin açık kalmasını istiyorum. Ve üst taraftaki pencere kısmını tanımaya başlayalım. İlk olarak File. File'ı tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza Project çıkıyor. Project'te SAGA uzantılı dosyaları buraya çağırabiliyoruz. Table'da ise metin uzantılı text veyahut da Excel dosyaları, C S V uzantılı dosyaları buradan direkt yükleyebiliyoruz. Shapes kısmında ise Esri Shapefile dosyalarını yine program üzerine çağırabiliyoruz. LiDAR'la uğraşan arkadaşlarımız için ise Point Cloud'da ise nokta bulutu verilerini yine program üzerine çağırabiliyoruz. T I N'de ise T I N dosyalarını yükleyebiliyoruz. Grid'de ise raster dosyalarını buradan program üzerine çağırabiliyoruz. Grid koleksiyonda ise yine aynı şekilde raster koleksiyonlarını program üzerine çağırıp Exit'te ise programı kapatabiliyoruz.
Geoprocessing'de ise burada Manager penceresinde Tool kiti altında bulunan algoritmalara yine biz Geoprocessing'den aynı şekilde ulaşabiliyoruz. Kullanım olarak Manager'daki Tools kitine göre bu daha kolaydır. Çünkü buradan direkt sekmeler haline ulaşabiliyoruz. Burayı tanımaya başlarsak eğer, yine iklimle ilgili farklı algoritmalar burada, evapotranspirasyonla ilgili yine kişinin yapacağı e, çalışmaya göre buradan algoritmalar seçilebilir. Database'de ise yine burada veri tabanlarına bağlanabilir ve indirmeler yapabiliriz. Görüyorsunuz export, import. Yine file kısmında bunu en çok kullanacağız. Çünkü program üzerinde çıktıları veyahut da girdileri buradan yapabiliyoruz. Ee, görüyorsunuz G P S verilerini. Özellikle böyle arazi kullanımında veyahut da e, coğrafya, e, görüntü konumlandırmada kullanabildiğimiz kontrol noktalarını buradan yükleyebiliyoruz. Grid'de ise yine raster dosyaları export veya import yapabiliyoruz. Rapor kısmında yaptığımız işlemin raporlarını alabiliyoruz. Uydu görüntülerinde ise Aster, Landsat, Sentinel uydularını program üzerine çağırabiliyoruz. Yine Shapefile'da Shapefile dosyalarını export, import yapabiliyoruz. Table'da yine metin veyahut da Excel dosyalarını, virtual nokta bulutlarını vesaire bunları program üzerine çağırıp veya da çıktısını alabiliyoruz. Garden'da ise yine aynı şekilde farklı algoritmalar var. Grid'de ise yine raster ile ilgili analizler yapabiliyoruz. Görüyorsunuz. Makroekoloji analizleri, hesaplama, transformatör gibi, transformation gibi ve uydu görüntü ile alakalı analiz, sınıflandırma, makine öğretimini görüyorsunuz. Farklı yöntemler burada sıralanıyor. Kontrolsüz sınıflandırma yine yapılabiliyor. Kontrollü sınıflandırma da yapılabiliyor. Özellikle nesne tabanlı sınıflandırma için segmentasyon da yapılabiliyor. Görüyorsunuz. Landsat ile ilgili bulut örtüsünü veyahut da atmosferik düzeltmesini yine program üzerinde yapabiliyoruz. Projeksiyona geldiğimiz zaman yine referanslama işlemi veyahut da dönüşümler bu e, sekme altında yapılabilir. Shapefile'de ise yine aynı şekilde farklı şekilde oldukça zengin bir kütüphanesi var. Erozyon analizleri, jeomorfoloji ile ilgili simülasyonlar görüyorsunuz. Özellikle heyelan için bu kullanılabiliyor. Vesaire T I N dosyası, arazi ile ilgili analizleri buralardan yapabiliyoruz. Windows'ta ise arkadaşlar Şöyle şunu kapatayım. Windows penceresinde şurada bulduğumuz pencereleri, küçük pencereleri buradan doğrudan açabiliyoruz. Mesela Show Manager'dan açabiliyoruz. Yine buraya tıkladığım zaman kapatabiliyoruz. Obje özellikleri penceresini buradan açabiliyoruz ve yardımda ise yine her programda olduğu gibi burada işte web sayfası, yardım web sayfası veyahut da SAGA hakkındaki bilgilere ulaşabileceğimiz noktalar belirtilmiş. Şimdi programı genel hatlarıyla tanıttık. Son olarak yazılımın tuval kısmı var. Şöyle Manager penceresini açayım. Arkadaşlar şu alan yazılımın özellikle coğrafi bilgi sistemleri yazılımlarında canvas veyahut da tuval dediğimiz haritanın görüntülendiği alandır. Evet, yazılımın bütün menülerini, arayüzünü tanıdıktan sonra bir örnek çalışma yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Biz örnek çalışma için bir dem verisi programı çağıracağız. Dem verisinden e, renklendirme yöntemiyle yükselti modeli, ardından kabartma haritasını üreterek bu, e, videomuzu sonlandırmaya, sonlandıracağız. Dem verisini çağırmak için file'e giriyoruz. Aşağıda grid, raster'dan load'a tıklıyoruz. Daha önce açtığım için şu an karşıma çıktılar. Ben burada bir dem verisi var. Ee, Muş Varto'daki bir dem verisi, oraya göstereyim. Bunu open diyoruz. Ve loading'den raster verisi yükleniyor. Gördüğünüz üzere yüklenmesini bekliyoruz. Ve bize hazır olduğunu bildirdi. Data kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dizin halinde, bir de küçük fotoğraf halinde ön izlemesi burada gözüküyor. Maps kısmında bir şey yok. Çünkü henüz bir datadan harita oluşturmadık. Dataya geliyoruz tekrardan. Ağaç kısmına geliyoruz. on iki nokta beş yazan raster, yani sayısal yükseklik modelinin on iki nokta beş metre mekansal çözünürlüğe sahip olduğunu, X Y koordinatlarından projeksiyon sistemini burada bize bilgi olarak veriyor. Haritayı açmamız için buraya çift tıklıyoruz ve mozaikte mozaik ismini verdiğim raster verisi burada açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir burada pencere çıkıyor. Burada ilk olarak şu işaret zoom olarak yazan. Biz eğer faremizin soluna tıkladığımız zaman böyle yakınlaşıyor. Sağına tıkladığımız zaman uzaklaşıyor. Bu araç bu işe yarıyor. El aracına geldiğimiz zaman böyle tutup haritayı oynatabiliyoruz. Tekerlek, fare tekerleği ile yaklaşıp uzaklaşabiliyoruz arkadaşlar. Yine burada mesafe ölçümü için bir araç var. Buna tıkladığımız zaman herhangi bir yere yakınlaşalım. Mesela şurada küçük bir vadi var. Bunun uzunluğunu ölçmek istiyoruz ve Böyle. Heh. Şimdi bu uzunluk nerede? Şimdi arkadaşlar şu alt tarafta X, Y'nin yanında D olarak yazan bir ifade var. Bu bizim uzunluğumuz. Baktığımız zaman iki nokta dört kilometre olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sağ tıkladığımız zaman özelliğimiz kayboluyor. Tekrar pana gelelim. Şimdi şu an buradayız. Yakınlaştık. Bunun tamına tekrar, yani tüm görüntüyü almak istiyorsak hemen şu tar, ya şu işareti Zoom to Full Extent'e tıkladığımız zaman raster verisinin tamamını görebiliyoruz. Şimdi biz ne yapacaktık? Bir tane ha, önce bir bunun renklerini değiştirelim arkadaşlar. Bunun için obje özellikleri penceresini açıyoruz. Burada alt tarafta Settings ayarlar kısmının alt tarafında Colors seçeneği var. Gördüğünüz üzere Colors'a tık tıklıyoruz. Burada açılan pencerede şu tarafta olan renk skalalarından herhangi birini seçelim. Şurada en çok kullanılanı seçip OK'ye tıklayalım. Ve bunu Apply deyip uygulayalım. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar raster verisinin sayısal renkleri değişmiş oldu. Yine burada özellikle pencere açtığımız zaman Legend kısmına tıkladığımız zaman hangi rengin hangi yükseklik basamağına denk geldiğini buradan doğrudan görebiliriz. Bunu kapatalım tekrardan. Şimdi ise kabartma haritası yapmak için Geoprocessing'e geliyoruz. Burada Terrain analiz kısmında ışık seçeneğine gelip Analytic Hills Lighting diyor. Buna kabartma analiz demek. Buna tıklıyoruz. Ve açılan pencerede bize gri sistemini soruyor. Gri sistemini seçiyoruz. Yükseklik modeli, yani sayısal yükseklik modelini soruyor. Biz D E M verimizi seçiyoruz ve kabartma haritasını yarat diyoruz. Alt tarafta ise opsiyonlar kısmında ise bildiğiniz üzere arkadaşlar kabartma haritası aslında bir ışıklandırma haritasıdır. Burada güneşin pozisyonunu yatay ve düşey, düşey açılarda değerlerini bize soruyor. Bunlar varsayılan olduğu için bunları ellemiyoruz ve OK'ye tıklıyoruz. Ve analitik e, Hills Lighting algoritmasını bize çalıştığını ve şu an dolmak üzere olduğunu gösteriyor. Bu dediğimiz gibi başta bilgisayarımızın işlemcisine, ekran kartına göre değişebiliyor. Benim bilgisayar on bir yıllık olduğu için biraz yavaş kalıyor. Bunun için videoyu dondurma veyahut da kırpma yapamıyorum. Özür dilerim. Böyle biraz bekleyeceğiz.
Evet, dolmak üzere. Ve bize hazır olduğunu bildirdi. Analitik burada görüyorsunuz. Kabartma haritamız hazır. Ancak Maps kısmında bir şey yok. Çünkü az önceki gibi buna çift tıklarsak Maps kısmına geliyor. Biz çift tıklayalım ve haritamızı, bakın bize şey sordu. Hangi nereye ekleyeyim bunu diyor. Yeni, yeni haritaya mı ekleyeyim yoksa mozaiğin üzerine mi? Biz bir yeniye bir tıklayalım. Ama yeniye tıkladığımız zaman farklı bir harita açılıyor ve biz özellikle böyle bir bindirme haritalarında, yani alt tarafta kabartma, üst tarafta e, raster haritalarını bu şekilde oluşturamıyoruz. Ama biz oluşturmasını istiyoruz. Bunun için öncelikle bunu bir kapatalım. Base kısmını bunu kapatıyoruz. Evet diyoruz. Biz bindirme yapabilmemiz için buna çift tıkladığımızda, özür dilerim, şuna geliyoruz. Dataya geliyoruz. Data kısmında kabartma haritasına çift tıkladığımızda mozaiki seçip yani mozaiğin üzerine ve altına eklemesini istiyoruz. OK'yi tıkladığımız zaman bu sefer de ne yaptı? Kabartma haritasını dem verisinin üzerine aldı. Biz bunu Maps kısmına gelip analitik, yani kabartma haritasını aşağıya almak istiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Burada Move Down diye aşağıya alıyoruz. Ve kabartma haritası aşağıya geldi. Ancak yine istediğimiz bir görüntü yok. Bunun için bu dem verisini biraz ne yapalım? Transparan artıralım. İlk önce burada Properties penceresini açalım. Mozaik'e tıklayalım ve Settings kısmında transparan yüzdesini elli yapalım. Daha sonra boş bir yere tıklayıp Apply deyip uyguladıktan sonra gördüğünüz üzere bindirmemizi halletti ve istediğimiz bir görüntü, güzel bir görüntü ortaya çıktı. Oldukça güzel bir görselleştirme var, görüyorsunuz. Ha, bu arada bu neresi burası diye Muş Varto'da Miyosen yaşlı bir volkanı görüyorsunuz burada. Oldukça büyük bir volkan. Tabi bu sadece tek bir püskürme değil. Far-, farklı merkezi püskürme var. Burada oldukça büyük bir kalderanın ağzını burada seçebiliyoruz. Şimdi bu haritamıza kuzey okunu eklemek için şurada bir işaret var. Kuzey oku. Buna tıkladığımız zaman şurada kuzey okunu oluşturdu. Haritaya biz eğer lejant ekle, e, özür diliyorum. Ölçek eklediğim istersek ölçek için şuraya bastıktan sonra haritamızın ölçeği burada görün, görüldü. Diğer C B S programlarının aksine dediğimiz gibi arkadaşlar basit bir arayüz olduğu için böyle detaylı görselleştirmeleri buradan biz yapamıyoruz.
Ancak şöyle yapabiliriz. Yaptığımız analizi buradan çıktı olarak alıp ArcGIS veya Q G I S veya diğer C B S programlarına tekrar işleyebiliriz. Çünkü bazı algoritmalar e, mesela ArcMap'te olmayabilir ancak Saga'da olabilir. Saga'da analizi yapıp çıktı olarak aldıktan sonra ArcMap programında açıp bunu görselleştirme olarak düzenleyebiliriz. Unutma, unutmayınız ki harita aslında bir sanattır. Şimdi bunun çıktısını alalım. Nasıl çıktı alabiliriz? Harita üzerine gelip elimizde şu işaret ol-, olacak. Pan işareti. Pan işareti elimizdeyken farenin sağ tuşuna tıklıyoruz. Burada Save as Image, fotoğraf görüntüyü kaydet. Buna tıkladığımız zaman bize kayıt yerini soruyor. Dosya ismini yazalım. Türkçe karakter kullanmamak burada önemli arkadaşlar. Örnek yazıp masa üstüne bunu kaydediyoruz. Ve bize e, map'in, yani haritanın çözünürlüklerini sunuyor. Biz burada giriş videosu çektiğimiz için varsayılan değerleri hiç ellemiyoruz ve OK'ye tıklıyoruz. Ve gördüğünüz üzere bize hazır olduğunu söylüyor. Bunu aşağıya alalım ve masa üstünde haritamız burada oluşturulmuş. Biraz çözünürlüğü düşük dediğim gibi bunları ilerleyen videolarda ayarlarına değineceğim. Yalnız Saga'nın bir dezavantajı mı diyelim artık, Legend kısmını doğrudan harita üzerine eklemiyor. Bunun yerine ayrı bir P N G dosyası olarak üretip bunu daha sonra siz Paint programı veyahut da diğer görüntü işleme programlarında haritanın içerisine ekleyebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde haritanın bulunduğu yeri gösteren bir K M L uzantılı dosyayı da program bize üretiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda SAGA programının e, temellerini, girişini yaptık. Saga'nın ne olduğunu, nasıl analizler yaptığını, kaç yılında geliştirmeye başlandı ve nerede geliştirildiğini, Hamburg Üniversitesi'nde geliştiriliyor arkadaşlar. Fiziki Coğrafya Enstitüsü'nde geliştirilen bir program. E, menülerine, pencerelerine değindik. Analiz kısmında analizlerini göstermeye çalıştık ve örnek bir analiz yaptık. Bugünlük bu kadar olsun ve diğer videolarda e, görüşmek üzere.